Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karşınızda. Bugün arkadaşlar şu an sizlerle gördüğünüz gibi arkadaşlar Adopt Me'de bugün arkadaşlar kapak fotoğrafına da yazılan gibi neon arkadaşlar eşek yapacağız. Hemen bunların neonları için başlayacağım bu arada. Bu arada yarın da arkadaşlar bu Entlerin megasını izleyeceksiniz arkadaşlar. O videoyu kaçırmayın. Hemen şu hızlı bir şekilde abicim gidiyorum yani yapma yerine. Hemen buraya kanalımıza abone olmayı, bu kadar orada uğraşıyorum. Bu arada ben bir yemek yapayım abi. Doyuruyorum şimdi. Bu arada yemek videosu olduğu için abi yapıyorum. Normalde yani uğraşmam. Yani elimde var diye yapıyorum. Evet. Hemen şimdi şöyle kabul bunu koy. Hemen bunu koy. Oyun kastı. Bunu koy. Ve bunu da koy be. Ha ben ne oluyorum şu mavi oluyor ama olsun yine de çok güzel bu arada abi. Baksana abi çok güzel. Tamam. Yarın da arkadaşlar size mega rank şey yapacağım. O videoyu da kaçırmayın. Sizi çok çok seviyorum. Bye bye.